Ramazan-ı Şerif, Cenab-ı Hakk'ın müstesna bir kıymet bahşettiği mübarek bir aydır. Nasıl ki yirmi dört saatlik bir gün içinde seher vaktinin, yedi günlük bir hafta içinde cuma gününün apayrı bir önemi varsa, senenin ayları içinde de Ramazan-ı Şerif'in öyle müstesna bir kıymeti vardır. Bu kıymetli zamanları en iyi şekilde değerlendirebilmek için sizlere otuz güne otuz altın tavsiye derledik. Rabbimiz istifade edebilmeyi nasip eylesin. Birincisi, bütün azalarına oruç tuttur. Oruç, içimizdeki nefis canavarını zapturapt altına alan ve böylelikle insanın derunundaki merhamet ve şefkat duygularının inkişafını sağlayan ruhi bir disiplindir. Orucun hak katında makbul olması için midenin açlığına ilaveten dil, göz, kulak gibi diğer uzuvlara da oruç tutturulmalıdır. İkincisi, muhtaçları sevindir. Ramazan'da yoksul, yetim, kimsesiz, çaresiz, hasta ve muhtaçların gözetilmesi, yüreklerin böyle kimselere uzanması ve onlarla bir gönül beraberliği yaşanması, Ramazan-ı Şerif'in faziletini yücelten en mühim müyessirlerdendir. Zira bu ibadetler, yani ehline verilen zekat ve sadaka gibi ameli salihler, Cenab-ı Hakk'ın af ve mağfiretini coşturur, feyz ve bereketlere gark eder. Rahmet-i ilahiyenin kapılarını aralar, azabın yolunu kapatır, inayet-i ilahiye kapılarını açar. Üçüncüsü, sükûtunu artır. Oruçluyken ağza bir şey girmemesine dikkat edildiği gibi, ağızdan çıkan her kelimeye de dikkat edilmelidir. Lisanımız rahmet dili olmalı ki kalplere saplanan bir diken olmasın. Gıybet sebebiyle de manen insan eti yiyerek haramla iftar edilmemelidir. Dördüncüsü, tefekkürünü artır. Allah Teala kullarından gerek imanın, gerekse ibadetlerin yüksek bir şuur ve idrak içinde tezahürünü istemektedir. Bu da ancak ilahi azamet ve kudret akışlarını tefekkürle mümkündür. Tefekkürde derinleşmek ve böylece ruhu inkişaf ettirmek, kulun en mühim mesuliyetlerinden biridir. Böylece ibadetlerde huşuya, kalbin rikkat kazanmasına, muamelatta nezakete ve ahlakta kemale erebilmek mümkün olacaktır. Beşincisi, zikrini artır. Ramazan ayında Rabbimizi zikretmeye daha çok önem verilmelidir. Ayet-i kerimede buyrulur. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an, gafillerden olma.
Bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'ı sevmenin alameti Allah Teala'yı zikretmeyi sevmektir. Altıncısı, beş vakit namazını camide kıl. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cemaatle namaz kılma hususunda ileri sürülen hiçbir mazereti kabul etmemiş, Müslümanların hallerini ve şartlarını ezana göre ayarlamalarını istemiştir. Nitekim Abdullah bin Ümmü Mektum radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ya Resulallah, gözlerim görmüyor ve evim de camiye uzak. Bir kılavuzum var, o da bana yardımcı olmuyor. Namazı evimde kılmama izin verir misiniz?" diye sordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, "Ezanı duyuyor musun?" diye sordu ve evet cevabını alınca, "Senin için cemaate gelmemen hususunda bir ruhsat bulamıyorum" buyurdu. Yedincisi, teravih namazı kıl. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur. Allah Teala Ramazan'da orucu farz kıldı, ben de teravih namazını sünnet kıldım. Sekizincisi, iftar ver. Ramazan'da bir oruçluyu iftar ettirmenin ecri büyüktür. İftarı verme hususunda Zeyd İbni Halid el-Cüheni'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Dokuzuncusu, umre yap. İmkanı olanlar için Ramazan ayı içerisinde umre yapmak çok faziletlidir. Nitekim Abdullah İbni Abbas'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan ayında yapılan umre tam bir hac sayılır yahut da benimle birlikte yapılmış bir haccın yerini tutar. Onuncusu, iftariyelik dağıt. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bu ayda bir oruçluya iftar verirse, bu onun günahlarının bağışlanmasına, cehennem azabından kurtulmasına ve kendi mükafatından hiçbir şey eksilmeden bir oruç tutma sevabına daha nail olmasına vesile olur. Bunu işiten sahabiler, "Ey Allah'ın elçisi, hepimiz bir oruçluyu doyuracak kadar yiyeceğe sahip değiliz," dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunun üzerine, kim bir oruçluyu bir hurmayla veya içecek suyla veya tadımlık bir sütle iftar ettirirse Allah ona bu sevabı verir buyurdu.
On birincisi, bir yetim sevindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, üç yetim yavrunun ihtiyaçlarını karşılayan kişinin gecelerini ibadet, gündüzlerini oruçla geçiren ve her şeyini feda ederek gece gündüz Allah yolunda koşan gibi sevap kazanacağını beyan etmiştir. Yine şöyle buyurmuştur. Bir kimse, Müslümanların arasında bulunan bir yetimi alarak yedirip içirmek üzere evine götürürse, affedilmeyecek bir suç işlemediği takdirde Allah Teala onu mutlaka cennete koyar. Bir kimse sırf Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa, elinin dokunduğu her saç teline karşılık ona sevap yazılır. On ikincisi, sahurları ihmal etme. Hazreti Enes'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sahur yapınız. Zira sahurda bolluk ve bereket vardır. On üçüncüsü, Kur'an hatmi yap. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilhassa Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'e daha fazla ehemmiyet verirdi. Cebrail aleyhisselamla bu ayda her gece Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Vefatından önceki Ramazan'da ise bu mukabeleyi iki kere yapmışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselamdan sonra bazı sahabileriyle de mukabele ederdi. On dördüncüsü, duanı artır. İbadetlerin özü olan dua, kulun benliğinden sıyrılarak Rabbine sığınmasıdır. Allah'la kul arasında en mühim bir manevi bağ durumundadır. Bu bağı koparanlar, hak katındaki değerlerini de zayi etmiş olurlar. Ramazan ayında bilhassa gecelerde ve oruçluyken Rabbimize yalvarmalı ve O'na sığınmalıyız. Nitekim ayet-i kerimede buyrulur. Resulüm de ki, sizin kulluk ve yalvarmanız, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? On beşincisi, iftar davetine git. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanın Müslüman üzerinde altı hakkı vardır buyurdu. Ashabın bunların neler olduğunu sormaları üzerine şöyle devam etti. Karşılaştığın zaman ona selam ver. Seni davet ettiği zaman davetine git. Senden öğüt istediği zaman ona öğüt ver. Aksırdığı zaman elhamdülillah derse yerhamükallah de. Hasta olduğu zaman onu ziyaret et, öldüğü zaman cenazesinde bulun.
On altıncısı teheccüd kıl. Allah Teala teheccüd namazını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hususi olarak farz kılmıştır. Bizler de Ramazan-ı Şerif içerisinde sahura kalktığımızda en az iki rekat teheccüd namazı kılmaya gayret etmeliyiz. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Gecenin bir kısmında da sadece sana mahsus bir fazlalık olmak üzere Kur'an'la teheccüd namazı kıl. Umulur ki Rabbin seni makamı Mahmud'a eriştirir. Teheccüd namazıyla ilgili Resulullah buyurdular. Gece namazına devam ediniz. Zira bu sizden önceki salihlerin ibadetidir. Çünkü gece ibadeti Allah'a yakınlık, günahlara kefaret olup insanı bedeni hastalıklardan korur ve günahlardan uzaklaştırır. On yedincisi İtikafa gir. İbn Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde itikafa çekilirdi. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününde itikafa girmiştir. Vefatından sonra eşleri itikafa girmeye devam ettiler. On sekizincisi küsleri barıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanına göre pazartesi ve perşembe günleri kulların yaptıkları işler Allah Teala'ya arz edilir. Din kardeşiyle arasında düşmanlık bulunan kişi haricinde Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları affedilir. Meleklere şu iki kişinin affedilmesini birbirleriyle barışıncaya kadar erteleyin diye tembih edilir. İslam kardeşliğini zedelemenin Allah'ın merhametinden mahrum bırakan ağır bir iman zaafı olduğu da ayet-i kerimelerde şöyle ifade buyrulur. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. Siz gerçek müminlerseniz Allah'tan korkun, mümin kardeşlerinizle aranızı düzeltin, Allah ve Resulüne itaat edin. On dokuzuncusu, her güne bir sadaka ver. Bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ya Resulallah, hangi sadaka ecir bakımından daha büyüktür?" diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan-ı Şerif'te verilen sadaka buyurdular. Yirmincisi, iftar açmakta acele et. İftar açarken acele etmek gerekir. Nitekim Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala şöyle buyurdu. Kullarımın bana en sevgili olanı oruç açmakta acele davranandır.
Yirmi birincisi, salatu selamı artır. Ahirette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yakın olmak için her daim salavat getirmelidir. Ramazan-ı Şerif'te salavatlarımızı çoğaltabiliriz. Nitekim ayet-i kerimede buyrulur. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Abdullah bin Mesud Hazretlerinden rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü insanların bana en yakın olanı, bana en çok salatu selam getirenidir. Yirmi ikincisi, işlediğin hayırla sevin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sahip olduğu şeyleri sadaka olarak verme hususunda hiçbir insana benzemezdi. Onun sadaka verişi, fakirlikten korkmazcasına bir verişti. Sadaka vermek, kendisi için en büyük bir hazdı. Onun vermekten duyduğu sevinç, ihtiyacı olup da ondan alanın duyduğu sevinçten kat be kat daha fazlaydı. Hayır işlemede insanların en cömertiydi. Sağ eli bereket saçan bir rüzgar gibiydi. Bir ihtiyaç sahibi ona derdinden söz açtığı zaman çok duygulanır, onu kendisine tercih eder, bazen yemeğini, bazen de üzerindeki elbisesini verirdi. Yirmi üçüncüsü, son on geceyi ihya et. Ayşe validemiz şöyle dedi. Ramazan ayının son on günü gelince Resulullah geceleri ibadetle ihya eder, ailesini uyandırır, kulluğa soyunup paçaları sıvardı. Yirmi dördüncüsü, çocukları oruca alıştır. Ramazan'da çocuklarımızı oruca alıştırmakla ilgili bir gündemimiz de olmalı. Bu konuda insanımızın zaman içerisinde bulduğu uygulamalardan faydalanabiliriz. Mesela çocuklarımıza tekne orucu tutturabiliriz. Anadolu'da eskiden Ramazan ayında oruç tutan yaşlılar ve çocukların zorlandıkları durumlarda mutfaklardaki büyük ekmek teknesinin arkasına geçerek yemek yiyip oruçlarına kaldıkları yerden devam ederler, buna da tekne orucu derlerdi. Yine mesela çocukların oruçlarını satın alarak onları teşvik etmek ve sevindirmek de oruca ısınmalarına vesile olacaktır. Yirmi beşincisi, tevbeni artır. Ramazan ayı af ve mağfiret ayıdır. Ramazan-ı Şerif'i layıkıyla ihya edenler sayısız nimetlere nail olurlar. Ona duyarsız kalanlarsa dehşetli bir mahrumiyete düçar olurlar. Zira hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurur. Cebrail aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Yine Hazreti Peygamber ben günde yüz kere istiğfar ederim buyurmuşlardır.
Yirmi altıncısı bayramın başkasına bayram olsun. Gerçek bayram, geniş bir rahmet ve gufran iklimi, sonsuz bir affa mazhar olan Müslümanların derin bir iman heyecanı içinde birbirleriyle kaynaştığı muhteşem hatıralarla dolu mübarek bir gün olmalıdır. Bayram, büyük küçük, muzdarip sıhhatli, zengin ve fakirin müşterek bir sürur günüdür. Onların hepsinin memnun olması, bayramların gerçek manasının yaşanmasıyla mümkündür. Bu itibarla bayram, Yaradan'dan ötürü bütün mahlukata sevgi, şefkat, nezaket ve muavenete vesile olan bir gündür. Rabbimiz dünya hayatını bizler için bir Ramazan-ı Şerif eyleyip, kıyamet sabahını hakiki bir bayram eylesin. Yirmi yedincisi fitre ver. Ramazan bayramına yetişen ve temel ihtiyaçlarının dışında belli bir miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için yerine getirmekle yükümlü bulundukları mali ibadete fitre denir. Ramazan ayı içinde fitreleri vermek gerekir. Abdullah İbni Ömer'den radıyallahu anh şöyle dediği nakledilmiştir. Hazreti Peygamber fıtır sadakasını köle, erkek, kadın, küçük ve büyüklere farz kılmış ve insanlar bayram namazına çıkmadan önce verilmesini emretmiştir. Yirmi sekizincisi infakını artır. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu anlarda Ramazan'da Cebrail aleyhisselamın kendisiyle buluştuğu zamanlardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Hazreti Peygamberle buluşur, Kur'an okurlardı. Bundan dolayı Resulullah, Cebrail aleyhisselamla buluştuğunda esmek için engel tanımayan bereketli rüzgardan daha cömert davranırdı. Yirmi dokuzuncusu orucunu zedeleme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün oruç, oruçluya yakışmayan şeylerle, nefsani arzularla zedelenmedikçe tutan için bir kalkandır buyurdu. Ashab-ı kiram, oruçlu onu neyle zedeler diye sorunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yalan ve gıybetle, yani diliyle cevabını verdiler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Oruç tutan kimse yalan, dolan ve bu gibi şeylere başvurmamalıdır. Zira insanları sadece yemek ve içmekten alıkoyacak bir oruca Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı yoktur.
Otuzuncusu, ihlasını artır. İbadetlerin kemalini artıran kalp temizliği, niyet berraklığı ve samimiyettir. Nefsani menfaat düşüncelerinin karıştığı, hak rızasından gayrı gayelerin ortak edildiği ibadetlerden bir hayır umulamaz. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Nice oruç tutanlar vardır ki, orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz kılanlar vardır ki, namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur. Rabbimiz bu Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla yaşayabilmeyi ve rızasına kavuşabilen kullarından olmayı hepimize nasip etsin. Selametle.